Ben yarın Malta'ya Dil Okulu'na gidiyorum. Dil Okulu'na gitme kararı aldıktan sonra Lemon Academy ile birlikte vize başvuru süreçlerimi hallettik. Vize başvurusu için ben Ankara'da vize randevusu aldım. Vize randevusuna gidip vize danışmanımla birlikte belirlediğimiz belgeleri teslim ettim. Tüm belgelerimi onun desteğiyle hazırladım ve kontrolün sonrasında hepsini çıktı alarak vize randevusu ilgili yere teslim ettim. Vize randevusu sürecinden sonra aslında randevuyu mailinizden takip edebiliyorsunuz. Dosyanız ne oldu? Ankara'dan İstanbul'a gönderiliyor. İstanbul'da da daha sonra Malta'nın ilgili büyükelçiliğine bırakılıyor ve orada vize randevunuz değerlendiriliyor ve vize randevusu değerlendirme sürecinde aslında aranıyorsunuz. Sizi sıfır iki yüz on ikili bir numara arıyor. Yani bu süreçte telefonunuza gelen bilmediğiniz numaraları çoğunu açmanızı öneririm ve size birkaç adet soru yönlendiriyor. Ben aslında kendi görüşmemin nasıl geçtiğini biraz aktarabilirim sizlere. İlk aradığında kişi kendini tanıttı ve işte mülakat için aradığını söyledi ve birkaç soru yöneltti. İlk sorusu aslında neden, ne amaçla oraya gitmek istediğimde ben işte öğrenci olacağımı, hangi okul olduğunu sordu. Okul bilgimi, tarihleri, ne kadar süreli gitmeyi planladığımı aktardım. Sonrasında mezun olduğum üniversitenin aslında yüzde yüz İngilizce eğitim veren bir üniversite olduğunu gördüğünü diplomamda. İngilizce bildiğimi <laughs> düşündüğünü, neden dil okulu tercih ettiğimi sordu. Ben de işimle ilgili konuşma pratiğine ihtiyaç duyduğumu, bu sebeple dil okulu tercih ettiğimi paylaştım. Sonrasında bir aylık bir eğitim süreci, uzun bir izin süreci, iş yerin sana bu izni nasıl verdi diye sordu. Ben de yine iş yerimde hak ettiğim izinlerin olduğunu, fazla mesailerimin olduğunu, iş yerinin bununla ilgili bir izin kağıdı yazdığını, bunun da belgelerimin içerisinde yer aldığını paylaştım. Sonrasında aslında banka kağıtlarıyla ilgilendi. Bu eğitim için gerekli paranın nereden geldiğini sordu. Bu süreçte ben o paraları aslında evliliğim sürecinde bana takılan nakit dövizler olduğunu kendisiyle paylaştım. Sonrasında da çok yakın bir zamanda evlendiğimi, neden işimi bırakıp dil okuluna gideceğim gibi sorular sordu. İlginç bir mülakat deneyimiydi benim için ama soruların hepsini gerçekten doğru bir şekilde nasıl ilerliyorsa o şekilde kendisiyle paylaştım. Sonrasında belgeleri ileteceğini, sonucunda pasaportum geldiğinde görebileceğimi söyledi. Zaten çok kısa bir süre içerisinde üç dört gün sonra pasaportum elime ulaştı. Hani benim toplam sürecim bir hafta gibi bir şey sürdü pasaportumun eline ulaşması. Şimdi de bu hafta sonu Malta'ya gidiyorum Lemon Academy ile birlikte. Bu süreçte her konuda beni kolaylaştırdılar. Umarım çok güzel bir dil okulu olacak. Bu süreçte yine sizinle birçok video paylaşmayı planlıyorum.